Kaza TEM Otoyolu Düzce geçişinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ankara'dan İstanbul istikametine seyir halinde olan Fehmi Bülbül idaresindeki otuz dört F U yedi bin sekiz yüz elli beş plakalı hafif ticari araç ile aynı istikamette seyir halinde olan İbrahim Sarı idaresindeki altmış bir K yirmi bin yedi yüz kırk dört plakalı tır ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle Sarı idaresindeki tır refüjü aşarak karşı şeride geçti. Bu esnada İstanbul'dan Ankara istikametine araç olmaması facianın önüne geçti. Karşı şeride geçerek savrulan tır önce bariyerlere, ardından yolun ortasına geçerek durabildi. Kazada bölgeye gelen yüz on iki acil sağlık ekipleri araç sürücülerine müdahalede bulunurken sürücülerin tedavisi ayakta yapıldı. Kazada şans eseri yaralanan olmazken TEM Otoyolu'nun her iki istikameti, TEM Otoyolu'nun her iki istikameti tek şeritli olarak
Tamam, hemen hazır olun.
Tır sürücüsü İbrahim Sarı şöyle konuştu.
Gelirken sol taraftan, görgü tanıkları şu anda burada yok, sol taraftan vurdu. Vurmasıyla beraber bizi kaçtı artık iki yüz miydi, iki yüz elli miydi bilmiyorum. Vurmasıyla beraber yerinde hafif yağışlı olmasından dolayı işte buralara.
Kazada karşı şeride geçen tırın mazot tankerinin delinmesi nedeniyle litrelerce mazot dökülürken yolda karayolları ekipleri başka bir kaza olmaması için önlem aldı.
Sen şey, Yaman oradaysa buraya. Uzatalım bunu, uzatalım. Sen bir bağ.